Evet, çok çetrefilli bir bölümdeyiz. Çok fazla soruların sorulduğu, birazcık çalışmasının daha zorluk içerdiği. Çünkü neden? Memurların davranışlarının hangilerinin uyarma, hangilerinin kınama, hangilerinin kademe ilerlemesinin durdurulması cezası gerektiğini biraz daha karıştırabileceğimiz durumların olduğu bir alan. Ancak ben bunlarla ilgili bazı gruplamalar yaptım. Daha akılda kalıcı olacağını düşünüyorum. Buradan çok fazla soru gelir. Biz memur olarak da aslında hangi tarz davranış ve uygulamalar içerisinde bulunursak nasıl cezalar alabiliriz ve nasıl durumlarla karşılaşabiliriz, bunları da bilmemiz gerekir. Bu kısım bunlardan ibaret olacak. Disiplin cezalarına genel bir bakış baktığımızda uyarma nedir? Memura görevinde, davranışında daha dikkatli olması gerektiğinin yazı ile bildirilmesidir. Şurada dikkatini çekmemizi istediğim bir nokta var. Bakın, sözlü bir bildirim değil, uyarma bir yazılı bildirimdir. Görevinde daha dikkatli olması için memura üst amir tarafından bir yazı ile bu durumun bildirilmesi. Kınama, memura görevinde, davranışında kusurlu olduğunun gene yazı ile bildirilmesidir. Uyarmada dikkatli ol diyorduk. Kınamada diyoruz ki görevinde kusurlusun. Yani gitgide ne yapıyoruz? Cezanın niteliği artıyor. Aylıktan kesme. Memurun brüt aylığında 1/30 ile 1/8 arasında kesinti yapılması. Şimdi bir üst dereceye geçtik. Kademe ilerlemesinin durdurulması. Fiilin ağırlık derecesine göre memurun bulunduğu kademede ilerlemesinin 1 ile 3 yıl arasında durdurulmasıdır. Ve en kötüsü, başa gelebilecek en kötü durumda nedir? Devlet memurluğundan çıkarmadır ki bir daha devlet memurluğuna çıkarılan memur atanmamak üzere memurluktan çıkarılır. Şimdi ben biraz önce bunları gruplandırdığımı söylemiştim. Şimdi bu gruplandırmalara bir bakarsak eğer, görev sırasında amire hal ve hareketiyle ilgili saygısız davranmak kınamayı gerektirir. Amirine sözle saygısızlık yaparsanız aylıktan kesme.
Amirine ya da mahiyetindekilere küçük düşürücü, aşağılayıcı fiil ve hareket yaparsanız kademe ilerlemesinin durdurulması. Amirine, mahiyetindekilere ve iş sahiplerine fiili bir tecavüzde bulunmak devlet memurluğundan çıkarmadır. Demek ki arkadaşlar, amirine ve mahiyetindekilere karşı saygısızlıkla başlayıp sözle saygısızlıkla devam eden, küçük düşürücü fiiller gerektiren ve en sonunda artık buradaki nedir? Fiili tecavüzde bulunmak ne demek? Atıyorum memura gidip bir tokat atmak, memurun bulunduğu masaya gidip saygısızlıklar yapmak, evraklarını dağıtmak, bilgisayarını kırmak gibi fiillerde devlet memurluğundan çıkarmayı gerektirir. Devlet memuru vakarına yakışmayan tutum ve davranışta bulunmak, uyarma. Hizmet dışında memurun itibar, güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışta bulunmak, kınama. Hizmet içinde memurun itibar, güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışta bulunmak, aylıktan kesme. Memurlukla bağdaşmayacak nitelikte yüz kızartıcı, utanç verici hareketlerde bulunmak, devlet memurluğundan çıkarma. Gitgide gördüğünüz gibi kademe kademe cezaların arttığını söyleyebiliriz. Nedir? Memura yakışmayan davranışlarda bulundun. Uyarma, İtibar, güveni sarsacak davranışta bulundun ama hizmet dışında, hizmet mahalli içinde değil, dışında, kınama. Hizmet içinde güven sarstı, aylıktan kesme, yüz kızartıcı suç işledin, devlet memurluğundan çıkarma. Gene yurt dışında devletin itibarını düşürecek tutum ve davranışlarda bulundun, devlet memurluğundan çıkarma. Görev yeri sınırı içinde bir toplantı, tören, benzeri amaçlarla izinsiz bir şekilde bu alanın kullanılmasına yardımcı olmak aylıktan kesme. Bu alanı kullanmak veya kullandırmak ne olacaktır? Kademe ilerlemesinin durdurulması. Birinde yardımcısınız, aylıktan kesildiniz. Diğerinde bizzat kullandığınız ya da aracı olduğunuz kullanılmasına, bu da kademe ilerlemesinin durdurulması. Devlete ait resmi araç, gereç, benzeri eşyayı özel işinde kullandın, kınama. Bu eşyayı kaybettin, kınama. Özel menfaat sağlamak için kullandın, aylıktan kesme.
İş arkadaşına, mahiyetindeki personele, iş sahiplerine kötü muamelede bulundun, kınama. İş arkadaşına, iş sahibine söz veya hareketle sataştın, kınama. Amirine, mahiyetindekilerine, iş arkadaşlarına hakarette bulundun ve tehdit ettin, kademe ilerlemesinin durdurulması. Borçlarını kasten ödemeyerek hakkında yasal yollara başvurulmasına neden olmak. Yani borçlarını ödemedin, icra geldi maaşına. Nedir? Bu bir kınamayı gerektirebilir. Diplomatik statüden yararlanmak suretiyle yurt dışında haklı bir sebep göstermeksizin ödeme kabiliyetinin üstünde borçlanmak, borçlarını ödemedeki tutum ve davranışlarıyla devlet itibarını zedelemek nedir? Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektirir. Eşlerinin reşit olmayan veya mahcur olan çocukların kazanç getiren sürekli faaliyetlerini belirlenen sürede kurumuna bildirmemek nedir? Kınama. Belirlenen durum ve sürede mal bildiriminde bulunmamak, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını gerektirir. Yetkili olmadığı halde basına, haber ajansına, radyo, televizyon kurumuna bilgi ya da demeç vermek, kınama, açıklanması yasaklanan bilgileri açıklamak, kademe ilerlemesinin durdurulması, yetki almadan gizli bilgileri açıklamak, devlet memurluğundan çıkarmayı gerektirir. Basına bilgi verdin, kınandın. Bazı yasak bilgileri açıkladın, kademe ilerlemen durduruldu. Gizli bilgileri açıkladın, devlet memurluğundan çıkarılırsın. Herhangi bir siyasi parti yararına veya zararına fiilen faaliyette bulunmak, kademe ilerlemesinin durdurulması. Siyasi partiye girmek direkt arkadaşlar nedir? Devlet memurluğundan çıkarmayı gerektirir. Kurumun huzurunu ve çalışma düzenini bozmak, kınama, boykot, işgal, kamu hizmetlerinin yürütülmesini engelleme, işi yavaşlatma, grev gibi eylemlere katılmak, toplu olarak göreve gelmemek, bunları teşvik etmek nedir? Devlet memurluğundan çıkarmayı gerektirir. Uyarma cezasını gerektiren fiil ve hallere genel olarak şöyle bir bakalım. Kurum bir tasarruf tedbiri belirledi ama sen buna riayet etmedin. Usulsüz bir şekilde müracaat ya da şikayette bulundun. Gerçek dışı iddialarla şikayetlerde bulundun. Görevine ve iş sahiplerine karşı kayıtsızlık gösterdin, ilgisiz kaldın. Kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranmak.
Görevin işbirliği içinde yapılması ilkesine aykırı davranmak, personellerle koordinasyon ve işbirliği eksikliği. Bunların hepsi nedir? Hafif cezayı gerektirir, uyarma cezasını gerektirir. Kınama cezasına baktığımızda, verilen emir görevlerin zamanında yapılmasında görevle ilgili resmi belge araç gereçlerin korunması kullanılması bakımından kusurlu davranmak. Eşinin reşit olmayan çocukların kazanç getiren sürekli faaliyetlerini belirlenen sürede kuruma bildirmemek. Görev sırasında amire hal ve hareketi ile saygısız davranmak. Hizmet dışında devlet memurunun itibar, güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışta bulunmak. Devlete ait resmi araç gereç benzeri eşyayı özel işlerde kullanmak, kaybetmek, iş arkadaşına kötü muamelede bulunmak, söz veya hareketle sataşmak, genel ahlak edep dışı davranışlarda bulunmak, verilen emirlere itiraz etmek, borçlarını kasten ödemeyerek hakkında yasal yollara başvurulmasına neden olmak, huzuru bozmak. Bütün bunların hepsi kınama cezasını gerektirir. Aylıktan kesme cezasına baktığımızda memurun brüt aylığından 1/30'da 1/8 arasında bir kesinti yapılmasıdır. Kasıtlı olarak emir görevi tam ve zamanında yapmamak, görevle ilgili resmi belge araç gereçleri korumamak, hor kullanmak, özürsüz olarak 1 veya 2 gün göreve gelmemek. Yani nedir? Kuruma bildirim yapmadın. Devlete ait resmi belgeleri özel menfaatler için kullanmak. Görevle ilgili konularda yükümlü olduğu kişilere yalan ve yanlış beyanda bulunmak. Görev sırasında amirine sözle saygısızlık etmek. Görev yeri sınırı içerisinde herhangi bir yerin toplantı, tören benzeri amaçlarla izinsiz olarak kullanılmasına yardımcı olmak. Hizmet içinde memurun itibar güven duygusunu sarsacak nitelikte davranışlarda bulunmak. Kademe ilerlemesinin durdurulmasına baktığımızda memurun bulunduğu kademede ilerlemesinin 1 ile 3 yıl arasında durdurulmasıdır. Göreve sarhoş gelmek, özürsüz ve kesintisiz 3 ve 9 gün arası göreve gelmemek, göreviyle ilgili bir çıkar sağlamak, amiri veya mahiyetindekilere küçük düşürücü, aşağılayıcı fiil ve hareketler yapmak, görev yeri sınırı içinde toplantı, tören benzeri amaçlarla izinsiz kullanmak veya kullandırmak, gerçeğe aykırı rapor düzenlemek, ticaret yapmak, Görevin yerine getirilmesinde dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, inanç, mezhep ayrımı yapmak, belirlenen durum ve sürelerde mal bildiriminde bulunmamak, açıklanan, yasaklanan bilgileri açıklamak, amirine, mahiyetindekileri iş arkadaşları tehdit etmek, diplomatik statüden yararlanmak suretiyle yurt dışında haklı bir sebep olmadan ödeme kabiliyetinin üstünde borçlanmak, verilen görevleri kasten yapmamak, siyasi parti yararına ya da zararına bir faaliyette bulunmak. Devlet memurluğundan çıkarmaya geldiğimizde, biraz önce ne dedik? İdeolojik siyasi amaçlarla boykot, işgal, kamu hizmetlerinin yürütülmesini engelleme, göreve gelmemek, toplu tahrik etmek, yasaklanmış her türlü yayını, afiş, pankart ve benzerlerini basmak, çoğaltmak, dağıtmak, siyasi partiye girmek direkt memurluktan çıkarma cezası gerektirir. Özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün göreve gelmemek. Savaş, olağanüstü hal, genel afetlere ilişkin konularda amirlerin verdiği görev veya emirleri yapmamak. Amirlerine, mahiyetindekileri iş sahiplerine fiili tecavüzde bulunmak. Memurluk sıfatıyla bağdaşmayacak yüz kızartıcı ve utanç verici hareketlerde bulunmak. Yetki almadan gizli bilgileri açıklamak. Siyasi, ideolojik eylemlerden arananları görev mahallinde gizlemek, yurt dışında devletin itibarını düşürecek tutum ve davranışlarda bulunmak, Atatürk aleyhine işlenen suçlar hakkındaki kanuna aykırı fiilleri işlemek, terör örgütüyle eylem işbirliği içerisinde olmak, terör örgütü propagandası yapmak. Evet, bu davranışları saydık. Biraz önce de gruplandırdık. Buralardan da çok fazla soru karşımıza çıkabilmekte. Disiplin cezalarının verilmesine baktığımızda, disiplin amiri tarafından cezalar verilir. Uyarma cezası hafif disiplin ihlalleri için verilen cezadır. Kınama daha ciddi disiplin ihlalleri. Aylıktan kesmede biraz önce söyledik, 1/30 ile 1/8 arasıdır. Zaman aşımına baktığımızda uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulmasında soruşturma süresi 1 ay, memurluktan çıkarmada kovuşturma süresi 6 ay, her halde 2 yıllık bir zaman aşımı süresi vardır. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezasına baktığımızda memurun bağlı olduğu disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra bu ceza verilir. Atamayı yetkili amirler disiplin kurulu kararına dayanarak kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını uygular.
İl disiplin kurullarının kararlarına dayanan hallerde ise valiler tarafından bu ceza verilebilir. Devlet memurluğundan çıkarma cezası ise amirlerin isteği üzerine memurun bağlı bulunduğu kurumun Yüksek Disiplin Kurulu kararı ile verilir. Demek ki arkadaşlar neymiş? Devlet memurluğundan çıkarmada Yüksek Disiplin Kurulu kararı aranmaktadır. Kademe ilerlemesinin durdurulmasında baktığımızda atamaya yetkili amir bunu uygular. Kim karar verir? Disiplin Kurulu karar verir. Disiplin Kurulu ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun ayrı bir ceza tayinine yetkisi yoktur. Bu cezayı kabul eder ya da reddeder. Red halinde atamaya yetkili amir 15 gün içinde başka bir disiplin cezası vermekle serbesttir. Tekrar ediyoruz. Kademe ilerlemesinin durdurulmasında Disiplin Kurulu kararı verir disiplin kurulu. Atamaya yetkili amir bunu uygular. Devlet memurluğundan çıkarmada ise amirlerin isteği üzerine Yüksek Disiplin Kurulu kararı ile verilir. Disiplin amirleri uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarını soruşturmanın tamamlandığı günden itibaren 15 gün içinde vermek zorundadır. Disiplin amirleri tarafından yaptırılan soruşturmaya ait dosya, memurun bağlı olduğu kurumun Yüksek Disiplin Kurulu'na gittikten itibaren azami 6 ay içinde bu kurulca karara bağlanır. Memurluktan çıkarma cezası istendi diyelim bir memur. Peki bu memurun hakları nelerdir? Soruşturma evrağını inceleyebilir. Tanık dinletme, disiplin kurulunda sözlü veya yazılı olarak kendisi veya vekili vasıtasıyla savunma yapma. Savunma süresi 7 günden az olamaz. Disiplin cezalarının uygulanmasında disiplin cezaları verildiği tarihten itibaren hüküm ifade eder. Aylıktan kesme cezası cezanın veriliş tarihini takip eden ay başında uygulanır. Verilen disiplin cezaları üst disiplin amirine bildirilir. Aynı zamanda devlet memurluğundan çıkarma cezası ayrıca Cumhurbaşkanlığına bildirilmektedir. Disiplin cezalarının etkilerine baktığımızda 5 yıl boyunca belirli üst düzey görevlere atanamama, 10 yıl boyunca belirli üst düzey görevlere atanamama. Aylıktan kesme 5 yıl boyunca, 10 yıl boyunca kademe ilerlemesinin durdurulması. Kariyer ilerlemesi gene kariyer ilerlemesini olumsuz etkiler.
Disiplin cezalarının silinmesine baktığımızda memur cezasının silinmesi için atamaya yetkili amire başvurur. Burada değerlendirme yapılır. Memurun geçmiş hizmetleri değerlendirilir. Atamaya yetkili amir cezanın silinmesine karar verebilir. Karar olumlu ise ceza memurun sicil dosyasından silinir. Disiplin cezalarının silinme süreleri. Uyarma 5 yıl, kınama 5 yıl, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulmasında bu süreler 10 yıldır. Buradan da karşımıza soru gelebilir. Yüksek Disiplin Kurulu kurum merkezinde bulunur. En ağır disiplin cezalarını görüşür. Disiplin Kurulu her ilde, bölge merkezinde, kurum merkezinde ve Milli Eğitim Müdürlüklerinde birer disiplin kurulu bulunur. Disiplin cezalarına itiraz süresine baktığımızda cezanın tebliğinden itibaren 7 gün içinde itiraz edilebilir. İtiraz merci itirazın gelişinden itibaren 30 gün içinde karar vermek zorundadır. Uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarına karşı disiplin kuruluna, kademe ilerlemesinin durdurulması cezasına karşı Yüksek Disiplin Kurulu'na itiraz edilir. Demek ki neymiş arkadaşlar? Disiplin kuruluna uyarma, kınama, aylıktan kesme durumunda, kademe ilerlemesinin durdurulması ve devlet memurluğundan çıkarma durumunda da Yüksek Disiplin Kurulu'na itiraz edilir. İtiraz merci cezayı kabul edebilir veya reddedebilir. Görevden uzaklaştırma nedir? Bir ihtiyati tedbirdir. Yani memurun görevi başında kalmasında sakıncalı olduğu durumlarda uygulanır. Memurun bilgi ve belgeleri yok edebileceğini göz önüne alındığında bir tedbir olarak uygulanmaktadır. Yetkililer, atamaya yetkili amirler, bakanlık, genel müdürlük müfettişleri, ilde vali, ilçede kaymakam görevden uzaklaştırma yetkisine sahiptir. Görevden uzaklaştırılan devlet memuru hakkında görevden uzaklaştırmayı izleyen 10 iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Görevden uzaklaştırma en çok 3 ay devam edebilir. Bu süre sonunda hakkında bir karar verilmezse memur görevine başlatılır. Peki mali haklar açısından durum nedir? Görevden uzaklaştırılan memura bu süre içinde aylıklarının 3'te 2'si ödenir. Memurun göreve tekrar başlatılması zorunlu olan hallerin gerçekleşmesi halinde aylığından kesilmiş olan 3'te 1'i ödenir. Görevden uzakta geçirdiği sürenin en azami bekleme süresini aşan kısmı kademe ilerlemesine eklenir. Disiplin cezalarında hafifletici sebepler. Evet, memuruz uyarma, kınama ya da kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarından birini aldık. Geçmiş hizmetlerimize bakılır.
Başarılı mıyız? Hangi durumdayız? Bu gibi cezalarda bir derece hafif olanı uygulanabilir böyle bir durumda. Ödül ya da başarı belgemiz var mı? Varsa gene bu tarz cezalarda bir derece hafif olanı uygulanabilir. Bu suç ilk defa işlendiyse memurun geçmiş hizmeti göz önüne bulunarak tekrar hafif bir ceza verilebilir. Takdir yetkisi disiplin amiri veya kurulu gerekçelerini belirtmek şartıyla bir derece hafif ceza uygulama takdirine sahiptir. Disiplin amirleri uyarma, kınama, aylıktan kesme cezalarını verme yetkisine sahiptir. Atamaya yetkili amirler kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını disiplin kurulunun kararını aldıktan sonra verme yetkisine sahiptir. Valiler, il disiplin kurullarını kararlarına dayanan hallerde kademe ilerlemesinin durdurulması cezasını verme yetkisine sahiptir. Yüksek Disiplin Kurulu, devlet memurluğundan çıkarma cezası Yüksek Disiplin Kurulu'nun kararı ile verilmektedir.